Şimdi uluslararası piyasalarda bu bankaların ya da yatırım firmalarının analistleri var. Yaptıkları analistlerin yanlış olduğunu gördüğüm için bunu söylüyorum. Yanlış olan şu: Amerika'da faiz iki bin yirmi üçte faiz indirimine gidecek beklentisiyle altına yöneldim. Ben iddia ediyorum, yani bu konuşmalar kayıtlı. İddia ediyorum iki bin yirmi üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir faiz indirimi olmayacak. Bu baktığım zaman bu görünüyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indiriminin olabilmesi için enflasyonun yüzde altılardan yüzde en az üç dörtlere gelmesi gerekiyor ki enflasyon hedefi yüzde iki olarak gerçekleşsin. Bunun gerçekleşme olasılığı yok. Onun için faizin, yani on iki Nisan'da enflasyon rakamı gelecek.
Hı hı.
Oradaki gelecek enflasyon rakamı da beklentiler çerçevesince olacak. Beklentiler çerçevesince olunca bu da sıfır nokta dört civarında bir rakamla biz karşılaşacağız. Gördüğüm o.